Evet, herkes burada mı bakalım? Hmm. Bir dakika lan. Bazıları eksik. Evet hocam, bazıları eksik. Hey! Hocam, biz futbol için turnuva yapıyoruz. Turnuva yapıyorlar. Evet, size bir sürprizim var. Sürpriz. Evet. Sürpriz. Evet. O zaman taksiyi bekleyelim. Taksiye geldikten sonra bip bip. Gelin bakalım, gelin. Siz tatile gideceksiniz. <laughs> Evet evet, biz tatile gideceğiz. O zaman hadi bakalım gelin. Biraz düzgün tutmaz mısın? Tamam kedicik. Antalya'ya varacağız. Bismillah. Piu. Geldik. Bu güzel manzara da ne böyle? Çok serin. Çok. Ama ben kedi şuradan korkuyorum. Neyse. Sen de bakalım küçük yumurca. Ve sen. Piu. Geldik. Oley! Deniz kıyısına ulaştık. Uhu. Evet. Ana, burada göl olduğu için ben gidemem. Evet. Herkes burada mı? Yok. Burada yoklar. Bekleyelim o zaman. Pepe. Merhaba. Pepe, senin şarkılarını biliyorum. Pepe, Pepe çok ağlıyor. Pepe, Pepe. Tamam, tamam. Biliyorsun şarkımı. Gel bakalım. Ah! Ne yapıyorsun be? Böyle kötü davranma yoksa pişman olursun. Şuna bir bak. Oho! Sıradaki kim? Ben. Ah, çok serin. Siz neysiniz sen? Sonunda sen kaldın. Gelin bakalım. Siz de buraya. Oh, şu denize bak. Şu manzaraya. Ah, şurada da yataklarımız da var. Uhu, çok eğlenceli olacak. Uhu, çok eğlenceli. Uhu. <laughs> İyi, ben gidiyorum.
Piu, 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 piu. O zaman ne duruyoruz? Yataklarınızı hazırlamaya başlayın. Şimdi uyuyacağız. Tamam. Piu, u. Yok, bu daha iyi olmaz. Hadi bakalım yatın. Ne var hocam ya? Ama artık geç oldu bak. Saat şu an yirmi iki otuz iki. What the heck? O zaman hadi uyuyalım. Herkes uyusun. Din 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 din. Herkes uyusun, çok güzel rüyalar görsün. Herkes uyusun, çok güzel rüyalar görürsün. Hadi hemen yat bakalım, haydi. Haydi yat bakalım. Güzel güzel rüyalar görürsün. Güzel rüyalar gördükten sonra anlatırsın. Anladıktan sonra ezik gibi davranırsın. Sonra hemen kalkarsın. Kahvaltını yaparsın. Ha, dın dın dın. Herkese iyi geceler. İyi geceler Labubu. İyi geceler kedi. İyi geceler tren. Saat dokuz kırk beş. Uyanacağız hemen. Şimdi uyanacağız. Uyanacağız hemen. Uyanacağız. Uyanacağız hemen. Uyanacağız hemen. Uyandıktan sonra kahvaltı yaparız. Uyandıktan sonra Londra, Londra kahvaltı yaparız. Sonra ellerimizi yüzümüzü yıkarız. Havuza atlarız. Nay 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 yapıyorum. Hmm, bence süper olacak. Uy, uy. <laughs> Evet, hadi biz şimdi kahvaltımızı yapalım. Tamam tamam. Kahvaltıdan sonra. Evet, havuza girmemiz zamanı. Oley! Havuz vakti, havuz vakti. Uhu. Havuza girmişlerdir. E, girmeyecek misiniz? E, nasıl hocam ya? Gireceğiz tabii ki de. <laughs> O zaman hadi yüzün. Gece olunca. Oh ya, gece olmuş bir de. Neyse, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.